Merhaba arkadaşlar, ben Cansu Bolat. Bu sene YKS Türkçe'de, YKS değil, Türkçe'de K harfi yok, YKS, tamam mı? Ama söyleyin işte YKS daha güzel oluyor ya. Ben K diyeyim, siz K olduğunu bilin, tamam mı? Şimdi arkadaşlar YKS Türkçe videolarında sizinle beraberim. Ne yapacağız? 40'ta 40 yaptıracağım size. Tek yapmanız gereken bana güvenmeniz. Biliyorsunuz 31, 32, 33 değişiklik gösteriyor ama anlam bilgisi sorusu 7, 8, bazen 9 dil bilgisi sorusu, yani toplamda 40 tane Türkçe sorusu karşınıza geliyor. Ben ne yapacağım? Size o soruların hepsini doğru yaptırtacağım. Dil bilgisinde arkadaşlar 24 videoda bitirdim. Açacaksınız hepsini sıralamayı izleyerek, dinleyerek daha doğrusu Türkçeyi fulleyeceksiniz. 24 tane dil bilgisi videosu ne demek biliyor musunuz? Sizin için çok büyük bir avantaj. Videoları bilerek kısa tuttum, süresini de kısa tuttum, sayısını da. Çünkü arkadaşlar hedefimiz belli. Bizim sınavda bütün dil bilgisi sorularını ve anlam bilgilerini doğru yapmak, değil mi? Ben ne yaptım? ÖSYM'nin çıkmış sorularını baz alarak konu anlatımı yaptım. Tek yapmanız gereken ne? YouTube'da Yargı Plus sayfasına abone olun. Instagram'da da Yargı Yayın Evi. Bir de benim sayfam var, Cansu Bolat Türkçe diye. Ona abone olun arkadaşlar ki ben orada 72 saniyede ne yapıyorum? Türkçe anlatıyorum. Yakın bir zamanda da özellikle eşit ağırlık ve sözelden hazırlanan arkadaşlarım için de edebiyat videolarımızı çekmeye başlayacağım. Yine ÖSYM'yi baz alarak çekeceğim tabii ki. Öyle yani, sizi seviyorum, tamam mı? Hadi başlayalım o zaman, ne duruyorsunuz? Görüşmek üzere.